S G K uzmanı Özgür Erdursun, Bağ-Kur ve S S K emekli maaş farklarını tek tek hesaplayarak yeniden açıkladı. S G K uzmanı Özgür Erdursun, Bağ-Kur ve S S K emekli maaş zam farkının yatacağı tarihin belirlenmesi ardından, emekli maaşlarını tek tek hesaplayarak açıkladı. Milyonlarca emeklinin beklediği ek maaş zam ödemesinde tarih belli oldu. Peki Bağ-Kur ve S S K emeklileri ne maaş alacak? Kimler en düşük maaşları almaya devam edecek? S G K uzmanı Özgür Erdursun, tek tek hesaplayarak tablo halinde açıkladı. Çalışma hayatıyla ilgili düzenlemeler içeren ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilen İşsizlik Sigortası Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun, Resmi Gazete'de yayımlanarak yürürlüğe girdi. Gerçekleştirilen düzenleme ile S S K ve Bağ-Kur emekli maaşlarında, Ocak ödeme dönemi itibarıyla geçerli olacak altı aylık artış oranı yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş olarak açıklandı. Bu neticede en düşük emekli aylığı da on bin T L oldu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Resmi Gazete'de yayımlanan kanunun ardından emekli maaş zam farkının yatacağı tarihi duyurdu. Işıkhan, S S K için altı Şubat'ta, Bağ-Kur için ödemelerin yedi Şubat'ta olacağını açıkladı. S G K uzmanı Özgür Erdursun tarihin açıklanmasının ardından S S K ve Bağ-Kur maaş artış oranlarını tek tek hesaplayarak tablo halinde paylaştı. Erdursun'un paylaştığı tabloya göre, çoğu emeklinin kök maaşı üzerinden alacağı emekli maaşı ayrı ayrı olacak. Tablonun dikkat çeken yanı ise altı bin yedi yüz T L ve altında kök aylığı olan emeklilerin en düşük emekli aylığını alması oldu.